Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar dilerim. Dün itibariyle Jandarma Genel Komutanlığı Safranbolu'nun eğitim atamasını gerçekleştirmiş oldu. Üçüncü eğitim atamasını yapan Jandarma Genel Komutanlığı dün itibariyle birçok adaylarımızı sevindirmiş oldu. Bugün sizlere eğitime giderken götürmeniz gereken bazı evraklar var. Bu evrakları ben sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Sizler de söylemiş olduğumuz evrakları sırasıyla yerlerine yerleştirin ve artık yola çıkmaya hazır olun arkadaşlar. İlk sırada arkadaşlar ilk hazırlamanız gereken evrak türü iki adet noter taahhütnamesi. Jandarma Pertem üzerinden askerliğini yapan ayrı bir noter sözleşmesi çıkaracak. Askerliğini yapmayan ayrı bir noter sözleşmesi çıkaracak. Askerliğini devam ettiren ayrı bir noter sözleşmesi çıkaracak arkadaşlar. Her adayın kendi ilişkisine göre noter taahhütname senetini çıkarmış olacak. iki adet nüfus cüzdanı fotokopisi arkadaşlar. iki adet nüfus cüzdan fotokopisi koyacaksınız dosyanızın içine. Üçüncü maddemiz evli olan arkadaşlarımız için söylüyorum. iki adet eş ve çocuklarına ait nüfus cüzdan fotokopisi evli olan adaylar için arkadaşlar. Dördüncü maddemiz iki adet evlilik cüzdan fotokopisi evli olanlar için arkadaşlar. Beşinci maddemiz iki adet ailelerinize ait vukuatlı nüfus kayıt örneği arkadaşlar. iki adet ailelerinize ait vukuatlı nüfus kayıt örneği ve ikametgah belgesi. Bunlar E-Devlet'ten çıkarılıyor arkadaşlar. Bir sonraki maddemiz iki adet onaylı diploma veya öğrenim belgesi arkadaşlar. Öğrenim belgesi fotokopisi. iki adet onaylı diploma veya öğrenim belgesi fotokopisi. Bir sonraki maddemiz varsa arkadaşlar iki adet ehliyet fotokopinizi koyabilirsiniz dosyanızın içine. Bir sonraki maddemiz tebliğ tebellük belgesi İl Jandarma Komutanlığı'ndan alacaksınız arkadaşlar ve tanzim edilecek. Bir sonraki maddemiz iki adet askerlik hizmetini tamamlayanlar için terhis belgesi ve onaylı fotokopisi arkadaşlar. Eğer askerlik belgeniz yoksa, kaybettiyseniz arkadaşlar askeri şubeden alabilirsiniz. Zaten her türlü askeri şubesine gideceksiniz. Bir sonraki maddemiz iki adet askerlik hizmetini devam ettirenler için hizmet durum belgesi aslı ve onaylı fotokopisi. Bir sonraki maddemiz iki adet çavuş diploması ve onaylı fotokopisi varsa arkadaşlar. Varsa çavuş belgenizi onaylı ve fotokopi şekilde dosyalarınızın içine koyabilirsiniz. Belgeler, bu belgeleri topladıktan sonra, toparladıktan sonra arkadaşlar Safranbolu Jandarma Komando Eğitim Merkez Komutanlığı'na götürülmek üzere ikametgah adresiniz nereyse İl Jandarma Komutanlığı'na götürülüp onaylatılacak. Sizlerin hazırladığı tüm belgeler arkadaşlar İl Jandarma Komutanlığı'na götürülmek üzere götürülecek, onaylatılıp arkadaşlar sizlere teslim edilecek. Ayrıca eğitime katılış yapacak adaylar için de ihtiyaç duyulacak kadar şahsi kişisel eşyalarınızı ve malzemelerinizi de tanzim edebilirsiniz. Burada ne demek arkadaşlar? İç çamaşırınız, atletiniz, ondan sonra e, tıraş takımınız, spor takımınız, spor ayakkabınız, yani götürülmesi gereken e, tüm süreçleri kendi imkanlarınızla alabilirsiniz. E, eğitim birliğinde valiz satılıyor zaten arkadaşlar. Oradan temin edebilirsiniz. Temin edebilirsiniz. WhatsApp gruplarımıza gelmek isteyen kardeşlerim varsa arkadaşlar aranızda Instagram'dan bizlere mesaj atabilirsiniz. Instagram'dan bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Instagram kullanıcı adımız KRALKOMANDO Orijinal arkadaşlar. KRALKOMANDO Orijinal. Instagram'dan bizleri takip edin. Bizlere mesaj atın. Sizleri de WhatsApp gruplarımıza alalım. Hayırlısıyla sizler de bizlerle birlikte bu süreçte ilerlemiş olursunuz. Hayırlısıyla sizleri de aramızdan uzman çavuş olarak çıkarmış oluruz. Videomuzu beğenirseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olan arkadaşlarımıza da çok teşekkür ederiz. Gerçekten sizler için burada emek veriyoruz, mücadele veriyoruz arkadaşlar. Bir nebze de olsa mutlu olmak isteriz. Videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu etmiş olursunuz. Evet, hazırladığınız belgeleri İl Jandarma Komutanlığı'na götüreceksiniz. Onaylatacaksınız, tekrar teslim alacaksınız ve Safranbolu'ya gittiğiniz zaman arkadaşlar bu belgeleri teslim edeceksiniz. Anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere kardeşlerim. Kendinize iyi bakın.